Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sevgili dostlar, 686. hadise devam ediyoruz ve bu hadis geçen son sohbetimizde sözünü ettiğimiz haya ile ilgili. Evet, farklı konular da işin içerisinde ama haya dediğimiz, utanma dediğimiz, edep dediğimiz hususa da özel bir dikkat çekiliyor. Hadis şöyle. El-imanu bid'u ve seb'un ev bid'u ve sittun şube. Fe efdaluha gavlu la ilahe illallah ve ednâha imatatul eze anit tarik. Vel hayâ'u şubetun minel iman. Evet. Vel hayâ'u şubetun minel iman. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İman 70 veya 60 kadar daldan ibarettir. Bunların en yükseği La ilahe illallah demek, en aşağısı da insana zarar veren şeyleri yoldan kaldırmaktır. Utanmak da imanın dallarından, şubelerinden bir şubedir. Demek ki hayada imanın şubelerinden bir şubedir. Evet, bu hadisle ilgili tabii çok şey söylenilebilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam imanı kalbe kök salmış gür bir ağaca benzetiyor. Bu ağacın bazı dalları bir müminin inanması gereken esaslarla ilgili. Mesela imanın 6 prensibi bunların içerisinde. Evet, bir diğerisi Allah'ı sevmek, ona şükretmek, ona ibadette bulunmak, verdiği sıkıntılara sabretmek, kin, haset, öfke ve hıyanet, ihanet gibi kötü huyları terk etmekten ibaret. Evet, imanın bazı dalları bir müminin diliyle söylemesi gereken kulluk görevlerine aittir. Bu da bir kelime-i tevhidi diliyle söylemek, ilim öğrenmek ve Allah'ı çokça zikretmek. Bir de imanın bazı dalları ise bedenle ilişkili, bedenle yapılması gereken davranışlar. İslam'ın meşhur 5 esası, Temizlenmek, nezafet, nezaket gibi iffetli yaşamak, namuslu yaşamak, ana babaya, aile fertlerine ve komşulara karşı görevini yapmak, büyüklere saygılı, küçüklere sevgi içinde olmak, insanlara zarar veren şeyleri yoldan atmak da bunlardan birkaçı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kalp, dil ve bedenle ilgili bütün davranışların esasında imanla ilgili olduğuna vurgu yapıyor. Evet, yani imanın bir ürünü olarak, bir meyvesi olarak ortaya çıkıyor bütün bunlar. İman olmasa o tarzdaki o güzel şeyler ortaya çıkmayacak. İman esaslarının en başında gelen ve asla vazgeçilemez olan prensibin kelime-i tevhid yani la ilahe illallah sözü olduğunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam söylemektedir. Daha sonra da insanı gerçek mümin yapacak özelliklerden birini önemi sebebiyle ayrıca zikretmekte. Yani en üstünü la ilahe illallah diyor ve ondan sonra da önemli gördüğü bazı meselelere vurgu yapıyor. Tahşilatta bulunuyor ve onlardan birisi işte utanma duygusunun iman ağacının vazgeçilmez bir dalı olduğunu, bir şubesi olduğunu açıklıyor. Şu halde mümin başkalarının yanında yapılması ayıp olan davranışlardan kaçınmalıdır. İnsana utanç veren hareketleri başkaları yaptığı zaman da bundan rahatsızlık duymalıdır. Evet, bize görevlerimizin çok önemli olduğunu hatırlatan bu hadis-i şerif, vazifemizi, görevimizi yaptığımız takdirde kazanacağımız ilahi mükafatlara da işaret ediyor. Yani düşünün ki bir taşı, bir dikeni bir yoldan almak bile eğer imanın bir şubesi olur ve ilahi lütuf gereği büyük mükafatlar verilirse o çok daha büyük farzların yerine getirilmesinin mükafatı ise inanın herhangi bir şekilde biz bunu dile getiremeyiz. Yani çok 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 büyük mükafatlar demek ki verilecektir. Bir diğer hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örtünme çağına girmiş genç bir kızdan daha utangaçtı deniliyor.
Kim söylüyor? Ebu Said el-Hudri Peygamberimizi anlatırken söylüyor. Ne söylüyor? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam örtünme çağına girmiş bir genç kızdan daha utangaçtı diyor. Hoşlanmadığı bir şey gördüğünde bunu yüzüne bakınca anlardık. Demek ki yüzüne bakıldığında hayasından dolayı, iffetinden dolayı yüzü ne yapıyor? Bir şekilde kızarıyor ve kendisini gösteriyor. Bu Ebu Said Hudri Hazretleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahip olduğu üstün haya duygusunu gereği gibi anlatabilmek için onu bu açıdan bir genç kıza benzetiyor. Bilindiği gibi İslam terbiyesiyle yetişmiş bir kız ergenlik çağına girdikten sonra çocukluk devresini artık geride bıraktığı düşüncesiyle sözüne, davranışına, kıyafetine, giyim kuşamına çeki düzen verir. Böylece onun hareketlerine daha bir incelik, zerafet ve ölçü hakim olur. İşte Allah Resulü üstün edep ve haya duygusu itibariyle bir genç kızdan daha mükemmeldi. Onun bu üstün edebi Allah'a veya insanlara ait bir hak çiğnemediğinde olayın ayıp veya çirkin oluşuna bakmadan derhal müdahale etmesine engel teşkil etmezdi. Evet, alimlerimiz hayanın ne olduğunu şöyle anlatmışlar. Haya, insanı her türlü kötülükten alıkoyan bir huydur, bir karakterdir. İnsanın kimlere karşı ne gibi görevleri varsa bu görevleri aksatmamasını sağlar. Mevlana da bakın haya, Mevla bununla ilgili gerçekten çok nefis ifadeleri var. Zamanı uzatmamak açısından onları ileriye bırakıyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Cenab-ı Hak hayadan, utanmadan, iffetten uzak bir hayat yaşamayı bize nasip etmesin. Hayala, edeple, istikamet dairesinde bir hayat nasip etsin diyorum, saygılar sunuyorum.